Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iOS 11'den iOS 10'a en kolay nasıl dönersiniz onu göstereceğim. Şimdi öncelikle ipsw.com sitesinden cihazımıza uygun güncelleme dosyasını bilgisayarımıza indiriyoruz. Bu güncelleme dosyasını indirdikten sonra bilgisayarımızda iTunes'u çalıştırıyoruz ve cihazımızı iTunes'a bağlıyoruz. Cihazı bilgisayara bağladıktan sonra iTunes'ta güncelle butonuna, diğer buton değil, yani Restore iPad, iPhone değil ya da geri yükle, iPhone'u geri yükle, iPad'i geri yükle butonu değil, güncellemeleri denetle ya da güncelle butonuna tıklıyoruz. Fakat burada Windows kullanıcıları Shift'e basarak, Mac kullanıcıları Alt tuşuna basarak güncelle butonuna tıklıyor. Tıkladıktan sonra indirdiğimiz güncelleme dosyasını çıkan pencerede seçiyoruz. Güncelle diyoruz ve güncelleme işlemi başlıyor. Evet, cihaz açıldı. Hemen ayarlardan kontrol edelim. Hakkında girelim. Gördüğünüz gibi iOS 10.3.2 sürümüne ulaştık ve herhangi bir kayıp yaşamadık. Bütün uygulamalarımız, duvar kağıdımız, her şeyimiz olduğu gibi duruyor. Siz de bu yöntemle en kolay şekilde iOS 11'den iOS 10'a geçebilirsiniz. iOS 11'i yükleyip denemek isteyenler ve iOS 10'a geçebilir miyim diye çekinen arkadaşlar için bunu anlattım. Umarım işinize yarar. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.